Dersler, sınavlar, bir türlü bitmeyen projeler. Bazen ne kadar uğraşırsanız uğraşın, sanki boşa kürek çekiyormuş gibi hissettiğiniz oluyor mu? Eğer cevabınız evetse şunu bilmenizi isterim. Yalnız değilsiniz. Bu bölümde daha çok değil, daha akıllıca çalışmanın sırrını bilimsel kanıtlarıyla ortaya koyacağız. Kendi vücut saatinizi nasıl en büyük kozunuz haline getirebileceğinizi konuşacağız. Yol haritamız oldukça net. Önce hepimizin bildiği o gündelik mücadeleye bir göz atacağız, sonra da vücudumuzun içindeki o gizemli saati tanıyacağız. Ardından bilim ne diyor ona bakıp tüm bu bilgileri akademik başarınız için kullanabileceğiniz pratik, işe yarar stratejilere çevireceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk olarak hepimize çok ama çok tanıdık gelen bir konuya odaklanalım. O bitmek bilmeyen ve insanı gerçekten tüketen akademik hayat döngüsü. Şöyle bir düşünün. Sabahları alarmı kaç kere erteliyorsunuz? Gün ortasında enerjiniz bir anda dibe vuruyor mu? En önemli, en çok odaklanma gerektiren işlerinizi gece yarılarına mı bırakıyorsunuz? Eğer bu senaryo size tanıdık geliyorsa bunun çok temel bir sebebi var. Bakın, bu durum sadece size özel bir şey değil. Rakamlar gerçekten şok edici. Üniversite öğrencilerinin tam %97'si kötü uyku kalitesinden şikayetçi. 97! Bu neredeyse herkes demek. Ve işin özü şu, bunun sebebi iradesizlik falan değil. Sorun çok daha derinlerde, ta biyolojimizde saklı. İşte şimdi belki de tüm denklemi değiştirecek bir gerçeğe geliyoruz. Belki de sorun sizde değil, vücudunuzun programlanmasındadır. Hadi gelin, şu içimizdeki gizemli saati biraz daha yakından tanıyalım. Kronotip dediğimiz şey, en basit haliyle vücudunuzun genetik olarak kodlanmış uyku uyanıklık programı. Yani bazılarımız doğuştan sabah insanıyken, bazılarımız geceleri daha enerjik, daha zinde olur. Bu bir yaşam tarzı seçimi değil, tamamen biyolojik bir durum. Asıl problem ise sosyal jetlag dediğimiz olayla başlıyor. Nedir bu? Biyolojik saatinizin istediğiyle okulun, işin, yani sosyal hayatın sizden bekledikleri arasındaki o büyük çatışma. Sanki her gün hiç bitmeyen bir jetlag yaşıyor gibisiniz. İşte bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda milyonlarca yıllık evrimin bize miras bıraktığı biyolojik saatimiz var. Diğer yandansa modern hayatın bize dayattığı, çoğu zaman acımasız olan sosyal saat. İşte bu ikisi arasındaki savaş, o bitmek bilmeyen yorgunluğun ve verimsizliğin temel nedeni. Peki bütün bunlar sadece kulağa hoş gelen bir teori mi? Kesinlikle hayır. Arkasında çok ciddi bilimsel araştırmalar var. Gelin şimdi bu araştırmaların sonuçlarına bir bakalım ve bu durumun notlarınızı nasıl birebir etkilediğini görelim. Bu grafiğe dikkatli bakalım.
Evet, çoğunluk yani %64'ünüz ara tip olarak geçiyor. Ama bakın, sabah ve akşam tiplerinin toplamı da az değil, neredeyse %40. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Sınıfınızdaki her 5 kişiden ikisi standart okul saatleriyle biyolojik bir savaş veriyor. Özellikle gece kuşları için o sabah 8'deki ders gerçekten bir işkenceye dönüşebiliyor. Bu tablodaki bulgularsa durumun ciddiyetini net bir şekilde ortaya koyuyor. Binlerce genç üzerinde yapılmış devasa bir çalışma var, ABCD çalışması. Sonuçlar çok net. Vücut saatiniz ne kadar geç ayarlıysa ve sosyal saate uymak için kendinizi ne kadar zorluyorsanız, yani sosyal jetlagınız ne kadar fazlaysa, notlarınız da o kadar düşüyor. Bu bir varsayım değil, kanıtlanmış bir bilimsel gerçek. Şimdi denkleme bir değişken daha ekleyelim: uyku reaktivitesi. Bu kavram neden bazı insanların sınav haftasında mışıl mışıl uyurken bazılarının sabaha kadar tavanı seyrettiğini açıklıyor. Eğer en ufak bir stres anında uykunuz kaçıyorsa muhtemelen uyku reaktiviteniz yüksek demektir. Peki bu olumsuzluklara karşı bir kalkanımız var mı? Elbette var. Psikolojik dayanıklılık. Yani zorluklarla başa çıkma ve sonrasında hızlıca toparlanma kapasitemiz. Bunu zihinsel bir zırh gibi düşünebilirsiniz. Ve işte bütün parçaların birleştiği yer burası. Bu üç faktör sürekli birbiriyle etkileşim halinde. Yani eğer bir gece kuşuysanız ve aynı zamanda stres uykunuzu kolayca kaçırıyorsa akademik olarak maalesef risk altındasınız. Ama iyi haber şu, denklemi lehinize çevirebilirsiniz. Psikolojik dayanıklılığınızı, yani o zihinsel zırhınızı güçlendirdiğinizde bu olumsuz etkileri büyük ölçüde azaltabilirsiniz. Bu adeta kendinize kazandırdığınız bir süper güç gibi. Bilimsel temeli anladığımıza göre şimdi en heyecanlı kısma, yani çözümlere geçelim. Tüm bu bilgileri akademik hayatınızda fark yaratacak somut adımlara nasıl dönüştürebilirsiniz? Biyolojinizle savaşmayı bırakıp onunla nasıl bir takım olabilirsiniz? İşte bu, size özel bir eylem planı. Eğer bir tarla kuşuysanız en zor, en çok beyin yakan işlerinizi sabah saatlerine koyun. Öğleden sonra ise daha hafif rutin işleri ayırın. Eğer bir baykuşsanız tam tersini yapın. Sabahları basit işlerle başlayın, asıl zihinsel zirvenizi yaşadığınız öğleden sonra ve akşam saatlerini en zorlu konulara ayırın. Akıntıya karşı yüzmek yerine akıntıyla birlikte hareket etmek bu kadar basit. Bu strateji, inanın bana, oyunun kurallarını tamamen değiştirebilir. Psikolojik dayanıklılık soyut bir kavram gibi duyulabilir ama onu geliştirmek için atabileceğiniz çok somut adımlar var. 1. Hafta sonları dahil uyku düzeninizi olabildiğince sabit tutarak sosyal jet lag'ı azaltın. 2. Stres gelip kapınızı çalmadan siz onu yönetin. Düzenli egzersiz, kısa bir meditasyon, inanın harikalar yaratır. Ve 3. Belki de en önemlisi, gerçek molalar verin. Telefonda sosyal medyaya bakmak bir mola değil, sadece dikkati başka bir ekrana yönlendirmektir. Kalkın, 5 dakika yürüyün, camdan dışarı bakın. Zihninizi gerçekten sıfırlayın.
Bu söz, anlattığımız her şeyin özeti aslında. Tükenmişlik bir başarı göstergesi değildir. Asıl başarı, kendinizi tanımak ve enerjinizi en doğru, en verimli şekilde kullanmaktır. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdi tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim ve yarından itibaren uygulayabileceğiniz net, anlaşılır bir yol haritası çıkaralım. İşte size özel eylem planı. Önce kendini tanı, yani kronotipini belirle. Sonra en zor işlerini enerjinin zirve yaptığı zamanlara planla. Sosyal jetlag'i azaltmak için uyku düzenini dengele. Strese karşı kalkanını, yani dayanıklılığını güçlendir. Ve son olarak zihnini gerçekten dinlendiren, sıfırlayan molalar ver. Bu 5 adımlık döngü akademik hayatınızda bir devrim yaratma potansiyeline sahip. Şimdi size son bir soruyla veda ediyorum. Sadece bir tane. Bu hafta öğrendiklerinizden yola çıkarak atacağınız o küçücük ama en etkili adım ne olacak? Belki sadece alarmı ertelememek, belki de en zorlu konuyu çalışmak için öğleden sonrayı beklemek. Seçim sizin. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar.